Üniversitede saç tellerini yolan arkadaşımla ilgili anımı anlatıyorum Part üç. O yaptığı hareketten sonra artık arkadaşıma karşı çok daha temkinliydim.
Üç.
Her açıklanan sınav sonucundan sonra bana karşı tavırları çok kötü oluyordu. Bir gün okul koridorunda yürüyorduk.
Bir
Ben duvar tarafında yürüyordum. O ise hemen yan tarafımda yürüyordu. Yürürken bir anda beni böyle duvara sürtmeye başladı. Yani yürüyoruz ama ben duvara sürtünerek yürüyorum. Bir de çok itici bir şekilde gülüyordu. En sonunda kendimi tutamadım. Yapma, rahatsız oluyorum dedim. Aa, ne yaptım sanki? Buna alınacaksan ne diyeyim ki sana? Hani biz yakın arkadaşlık demeye başladı. Ama duvara sürtünerek yürüyorum, farkında mısın? Bununla mı yakın arkadaşlığı ölçeceksin? Rahatsız olduğum şeyi söyleyemeyeceksen ne yapayım bu arkadaşlığı dedim ve gerçekten çok sinirlendim. Ve zaten yaptığı şeyden sonra ona karşı çok dolmuştu. Bir anda suratı dümdüz oldu.
Du.
Zaten hep öyle olurdu çünkü o öyle olduğunda ben onun üzerine çok düşerdim. Onunla konuşmaya çalışırdım. Bu sefer öyle yapmadım.
Bu
Bir baktım aramız açılmış. Seçmeli ders seçeceğimiz gün geldi çattı. Ben bilerek ders seçimi açılır açılmaz seçim yapmadım, onu test ettim. Aramızın buz gibi olduğu kız bana mesaj attı, hangi dersi seçeceksin dedi.
Bir
Bilmem, karar vermedim dedim. Karar verince söyle, aynı dersi seçelim dedi. Bakın gittim bölümdeki en zor hocanın dersini seçtim. Bir baktım o da seçmiş ve son dakikaya kadar seçmiyordu, beni bekliyordu. Sürekli mesaj atıyordu. Çünkü ona göre o benimle aynı dersi seçmezse benim o dersle ilgili ne yaptığımdan haberi olmayacak.
Çünkü tı
Zaten aynı dersi seçmiş bile olsak ben kendimle ilgili hiçbir şeyi anlatmadım ona. Bu bahsettiğim kız bana kendi kız kardeşlerini, bakın kendi öz kız kardeşlerini anlatıp onlara gıcık olduğunu söylerdi.
ve
Hatta bazen nefret ettiğini söylerdi. Zaten o konuşmalarından sonra bana neden yapmasın dedim. Üçüncü sınıfın yazına yaklaşıyoruz. Herkes staj yerlerine başvuruyor ve bana bununla ilgili çok iğrenç bir şey yaptı. Bunu part dörtte anlatacağım. Lütfen beni sevdiyseniz takip etmeyi unutmayın.